Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kamera titan oynuyoruz. Gelin buraya. Ben Titan kamera kameraman. Hepinizin işini bitireceğim. Gel bakalım Creeper. Ha ha ha, böyle patlarsın. Burada tuzaklarımız var. Buraya bu tuzağa girmeyeceğim yoksa patlar. Şimdi su şeyine gireceğiz. Hemen. Hayır. Nasıl atlayamam? Ben Titan kameramanım. <laughs> Ben Titan kameramanım. Biraz önce atlayamadığıma bakmayın. Şimdi nasıl atlamıyorum? Yoksa öleceğim. Olamaz. Ok şeyine gireceğim şimdi. <laughs> Vurdum. Tam ortadan. Tam ortadan. Bu burada kalsın. Şimdi yemek yemeye geleceğim. Şimdi şimdi tuvaletlerle de dövüşme vakti geldi. Ben Titan kameraman. Gelin bakalım. Şimdi öleceğim. Yarım kalbim var. Olamaz. Öyle bir benim için daha güzel. Gelin bakalım. Aa, aa, öldü. <laughs> Bu yatağı alacağım. Lazım oluyor. Hemen kendi evime götüreceğim.
Hemen evime girmeliyim. Titan kameramanın evi. No sekiz. Girelim bakalım. Benim evim için. Daha sonra Survivor'dayken yaptığım eşya yapma masasını koyacağım. Burada olsun. Daha o zamanlar tabii küçük, küçük bir kameramandım. Ama artık büyüdüm ve titan kameraman oldum. Hem de upgrade'li. Hemen tekrar deneyeceğim. Bu sefer atlamalıyım. Hayır, çok kasıyor. Atlayamıyorum. Olamaz. Hadi. Bu sefer atlayabilirim. Nasıl atlayamam ben? Oradan nasıl atlayamam? Ah. Ah. Öleceğim. Oh, ölmedim.
He? Gözlerim var mı? Oh, oh, benim hastalarından gel. Tam
Bye bye.
Bebek. Bebek misin sen?